Sevgili yükselen yay burçları, Astro Ozgu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda sizlere bir derece Kova burcunda yirmi bir Ocak günü oluşacak yeni aydan bahsedeceğim. Bu yeni ay oldukça önemli çünkü neden? Ee, bir iki bin yirmi üçe bir merhaba diyeceğimiz bir yeni ay bu. E, çünkü biz on sekiz Ocak tarihine kadar aslında gökyüzündeki retrolarla birlikte iki bin yirmi iki ile hala uğraşmış olduk. iki bin yirmi ikinin gündemlerini kapatmaya çalıştık. Orada böyle bir temizlik yaptık bu retrolarla. Şimdi aslında iki bin yirmi üçe merhaba deme vakti bu yeni ay ile birlikte geldi. Ee, öncesinde böyle sizlerden minicik bir ricam olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Destekleriniz için de şimdiden teşekkür ederim. Şimdi bu bir derecedeki Kova burcundaki yeni ay sizler için üçüncü ev konularını aslında biraz aktive edecek. Bunlar ne demek? üçüncü ev iletişim evidir her şeyden önce. Eğitim aldığımız yerdir, yakın çevremizdir. Ee, üçüncü ev fikir, fikir zihnimizi ifade eder. Şimdi bu bir derece, yani başlangıç derecesindeki yeni ay sizle, sizin için aklınıza aslında çok parlak fikirleri aklınıza getirebilir. Ya da bir projeyle uğraşıyorsunuzdur, bir işle uğraşıyorsunuzdur. Bunu çok rahatlıkla kendinizi ifade edebileceğiniz şekilde insanlara sunabilirsiniz. Yani burada aslında zihin ve fikir temalı, belki yakın çevrenizden de çok ciddi destekler alabileceğiniz, beraber ortak bir şeylere girebileceğiniz, çünkü ortaklıklar evinizde de Mars seyahati var bu dönemde. E, ortak bir şeyler de yapabileceğiniz, fikirlerinizi karşı tarafa kabul ettirebileceğiniz ve belki bunlarla ilgili bir aksiyon alabileceğiniz bir zaman dilimi. Bu aynı zamanda işleriniz ve kariyerinizle de bağlantılı olabilir. Çünkü e, Kuzey Ay düğümü biliyorsunuz sizin aslında çalışma ortamınızda, aynı zamanda yanında da Uranüs, Uranüs var. Birlikte hareket ediyorlar. Dolayısıyla hani bu e, aklınıza gelen parlak fikirler, bunları ortaya koyma şekliniz ya da yakın çevrenizde bir takım iletişimleriniz varsa bunu iş bağlantılı yapabilirsiniz. Birileriyle ortak bir işlere girebilirsiniz. E, hayatınızı zaten daha keyifli hale getirebilirsiniz. Çünkü neden? Jüpiter artık sizin bu keyif alanınızda, aşk evinizde ve hobilerinizin olduğu alanda. Belki bu fikir gerçekten hobileriniz, hobilerinizi etki edebilecek, yani hobilerinizi sergileyebilecek böyle güzel parlak fikirler de meydana gelebilir. Evet, iki bin yirmi üçe bu kova yeni ayı, kova yeni ayı ile birlikte merhaba dedik. Yükselen yayların şanslarının geri döndüğü bir yıl bu yıl. E, hayatı daha keyifli, daha güzel, daha neşeli, daha iyimser olarak yaşayacakları bir yıl. Dolayısıyla sizlere bu yeni ayda bu başlangıç enerjisiyle birlikte yeni bir başlangıç diliyorum. Yeni güzellikler diliyorum. Bu kararlarınızın sizin için çok hayırlı olacağına eminim. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.